on sekiz Mayıs Salı gününden herkese merhaba. Sakin bir veri gündemiyle e, güne başlıyoruz ve e, özellikle Amerika tarafından geçtiğimiz hafta zayıf gelen perakende verileri sonrasında da oluşan rahatlığın devam ettiğini görüyoruz. Bu rahatlıkla birlikte hem Asya piyasalarında hem Avrupa piyasalarında hem de Amerikan piyasalarındaki vadeli endekslere baktığımızda yeşiller dikkatlerimizi çekiyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da da sabah dışarının iyimserliğiyle birlikte güne pozitif bir başlangıç yaptık. Bu hafta da buradaki iyimserliği bozacak nitelikte önemli bir veri hem yurt içinde hem de yurt dışı tarafta gözükmüyor. Yani Amerika'da ikincil e, önemde diyebileceğimiz veriler var ki bugün de saat on altı otuzda konut e, verileri takip edilecek Amerika tarafında. Avrupa tarafında da yine benzer şekilde e, sakin bir veri gündemi var. Yurt içinde de aynı şekilde. E, burada koronavirüse ilişkin endişeler yakından takip ediliyor bütün dünyada. Çünkü Hindistan'daki vakaların patlamasıyla birlikte bunun Asya'daki diğer ülkelere de sıçramaya başladığını ve vaka sayılarının bazı Asya ülkelerinde yükseliş gösterdiğine şahit olmuştuk ki Tayvan burada önemli e, ülkelerden bir tanesiydi. Ama sabah itibariyle baktığımızda Tayvan endekslerinde de, yani borsa endekslerinde de güçlü yükselişler var. Zaten Tayvan öncülüğünde bütün Asya piyasalarının Avrupa'ya ve Amerika'ya göre bir adım önde olduğunu da bu sabah itibariyle görebilir, görüyoruz. Ee, ki geçtiğimiz haftada burada bir negatif ayrışma, yani dün de aynı şey olmuştu. Geçtiğimiz cuma günü de bir miktar negatif ayrışmıştı Asya piyasaları. Dolayısıyla oradaki aradaki farkı Tayvan öncülüğünde bugün itibariyle kapatıyorlar diyebiliriz. Dediğimiz gibi bir iyimserlik var. Kur tarafına dönecek olursak da burada geçtiğimiz hafta gelen enflasyon verisi sonrasında biz dolar T L'de de sekiz ellileri test etmiştik yeniden. Ama dün sabah bizim piyasalarımızın açılması, yani bayramın sona ermesi ve bizim piyasalarımızın açılmasıyla birlikte burada sekiz otuzlara kadar geri çekilme görmüştük. Ee, an itibariyle baktığımızda burada sekiz otuz beşlere yeniden gelmiş durumdayız. Buralar tabii ki önemli e, seviyeler sekiz otuz beşler. Çünkü geçerken de burada zorlanmıştı dolar T L bu seviyeleri. Benzer şekilde bunun altında kalıcı olurken de e, kur zorlanacaktır. Ama son Merkez Bankası toplantısında burada e, piyasa aslında çok net olarak almasa da şahin mesajlar verilmişti e, Merkez Bankası tarafından. Buradaki faizlerin yüzde on dokuz seviyesinde beklenenden daha uzun süre, süre e, kalacağı çıkarımları yapılmıştı açıkçası e, metin tarafında. Dolayısıyla kur tarafında da yükselişlerin e, buradaki faiz kalkanıyla birlikte birazcık daha sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki burada yurt dışındaki verilerin, özellikle Amerika tarafındaki verilerin önemi e, geçmiş dönemlere göre çok daha fazla e, yüksek hale geldi. E, Mayıs ayında da gelecek olan enflasyonla birlikte e, Amerika enflasyonunun daha da yukarı gittiğini görebiliriz. Çünkü geçtiğimiz yıl gelen veri e, negatif düzeydeydi Mayıs'ta. Dolayısıyla bu baz etki dolayısıyla enflasyonda yukarı yönlü seyrin e, Mayıs ayında da devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii bunun geçici olduğu nitelendiriliyor.
Amerika tarafından ki yarın da zaten burada Fed'in son F O M C toplantısına ilişkin notlarını takip ediyor olacağız. Oradaki enflasyona yönelik yapılan yorumlar piyasa için çok önemli olacak. Çünkü var olan enflasyonun ne kadar geçici olduğu ve bu enflasyona göre adım atıp atılmayacağı, buradaki etkinin geçmesini beklenip beklenmeyeceği yakından takip ediliyor olacak. Bu da fiyatlamalar üzerinde etkili olacak. Dolayısıyla yarınki F O M C tutanakları e, bu hafta için takip edilecek en önemli gündem olarak sabit kalmaya devam ediyor. E, yurt içinde Borsa İstanbul'da iki gündür bir yükseliş görüyoruz. Bu sabah itibariyle de benzer şekilde e, pozitif başladık güne. Dün de günü sıfır nokta dokuz kadar pozitif kapatmıştık. Burada bin dört yüz yetmiş beş direnci yakından takip ettiğimiz seviye olarak öne çıkıyor. Oraya kadar yükselişleri e, mümkün görüyoruz. Ancak o seviyelerde endeks birazcık zorlanma gösterecektir. Tabii burada yurt dışından gerekli destek sağlanırsa, yani yurt dışı endeksler pozitif kalmaya devam ederse Borsa İstanbul'da buradaki direnci rahat şekilde geçebilir. Kur tarafını konuştuk zaten. Burada sekiz otuz beşler önemli seviyeler. E, ama yukarı yönlü hareketlerin satışlarla karşılanacağını ve yukarı gitmekte kurun zorlanacağını düşünüyoruz. Zaten halihazırda ilk çeyrekte ciddi bir kur yükselişine şahit olduk ve kur birazcık daha bu sekiz otuz sekiz elli arasında dengelenecek gibi gözüküyor. E, son olarak yarın on dokuz Mayıs piyasalar kapalı olacak. E, bu vesileyle de bu video aracılığıyla da hem Atatürk'ü hem silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle anıyoruz.